kırk altıncı testimizin beşinci sorusundayız. Hangisinden yararlanılmıştır diye soruyor bize. Okumaya başlayalım. Japon bir mimar evini yenilerken tamirat esnasında söktüğü kapılardan birinin duvarla irtibatlı bölümünde ayağından çivilenmiş bir kertenkele gördü. Gördü, olay. Değil mi? Eylem olduğuna göre olay başladı. Japon bir mimar, kişi. Olay yazısıyla karşı karşıyayız gibi görünüyor. on yıl önce yapılan eve kapısı takılırken dışarıdan çakılan bir çivi o an kapıyla duvar arasında bulunan kertenkelenin ayağına isabet etmiş, etmiş olmalı diye düşündü Japon mimar. Düşündü. Olay devam ediyor. O zaman açıklamayı ve tartışmayı gönderdik. Alıntı yapma da var gibi görünmüyor değil mi? Tırnak işaretli bir bölüm gözüme çarpmadı benim şimdilik. Devam edelim. Peki nasıl olmuştu da bu kertenkele bir santim boyuyla kıpırdayamadığı bu karanlık duvar boşluğunda on yıldır canlı kalmayı başarmıştı? Bunları düşünürken hala olay devam ediyor. Öyküleme ağır basıyor değil mi? Tam o esnada başka bir kertenkelenin geldiğini gördü. Olay devam ediyor. Gelen kertenkele yerinden kıpırdayamayacak ol-, halde olana ağzında yiyecek taşıyordu. Yine olay. O zaman bizim parçamızda öykülemeden faydalanılmış. Unutmuyoruz. Öyküleme hareketli, yani bir video izler gibi olay yazılarını izliyor gibi okuyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa.